abi ileride çevirme var. Bunlar asker mi polis mi? Şehirde polis, dağda asker. Bir ayrım yok. Pasaportu kanta. Evet, Ryan. kaldıkken tavab, hamu tavaba. Eto o kürdi. Bale. Ver ne o Abi inmemizi söylüyor. Bir şeyler verelim gidelim. İneriz kardeş. Buran lan seyreke. Tamam aşağı. Nefis seyreke bekken. Evvel aklımla kırıyım. Müşküle dermeyin. Ne iş niye? Ne kadar eşyı koyup katar duleyim. Ne Ya pasaportun İsrayi? Ya Polat Alemdar. Bu da şey evineri? Yötezi ziyaret. Bu çare de insani değil insan kreni, roştun. Dıraç bey ne Ne diyorlar Abdüley? Yere çöktü ağabey. Dıraç bey! Bu ay ki insani teftişmanken Gidelim.